Kaloriferler yanmayacak. Gazeteler gelmeyecek. Adile teyze yok artık. Çocuklar, kuzucuklar ağlayacaklar.
Şimdi kim yapacak çaylarımızı? En güzel kekleri sen yapardın. Şaka mı yoksa öldüğün Adile teyze? Çiçeklerini kim sulayacak şimdi?
Saksıdaki çiçeklerin hep boynunu büktü. Sonra da kapını kilitlediler. Kilitli kaldı. Bak, senin aldığın kalem.
Aa, ah, daha bitmedi mi o kalem? Derslerine az mı çalıştın yoksa? Sen saçlarını da taramamışsın gene. Sakın çiçeklerimi sulamayı unutmayın, değil mi?
Çok ama çok çalışacağım. Her sabah saçlarımı tarayacağım. Hem annemi hiç üzmeyeceğim.
Aa, ağlamayın artık. Biliyorsunuz, ben gülmeyi çok severdim. Hadi gülün yavrularım.
Çikolata yemeyeceğim artık.
Merhaba. Yeni bir bölümle yeniden karşınızdayız. Bu bölümümüzde Yeşilçam'ın pek de bilinmeyen filmlerinden bir tanesi olan Adile Naşit'in başrolünde oynadığı Adile Teyze filmini inceleyeceğiz. Alev Akara'nın rejisörlüğünü üstlendiği Adile Teyze ölü doğmuş bir proje aslında. Adile Naşit'in insanları kolaylıkla tesir altına alan oyunculuğunu ve candanlığını bölük pörçük anlatım diline hapsederek hayal kırıklığı yaratıyor. bin dokuz yüz seksenlerden sonra eski havasını yitiren Arzu filmin kalabalık kadrolu filmlerine öykünerek fırsattan istifade etmeye çalışıyor ne yazık ki. Unutulmamalıdır ki taklitler her zaman aslını yaşatır. Eleştirilerimizi filmin hikayesine yedirerek sıralamaya başlıyorum. Eleştirilerin zuhur edeceği nokta ise elbette ki senaryodur.
Adile teyze ile ilişkilerinin dışında birbiriyle anlaşamayan tipler olarak perdeye gelir. Kimler yoktur ki? Ayşen Gruda'dan Şener Şen'e, Halit Akçatepe'den Hulusi Kentmen'e, Nüket Egeli'den Diler Saraç'a, Baykal Kent'ten Tevfik Bilge'ye, Şemsi İnkaya'dan Mahmut Hekimoğlu'na uzanan kalabalık kadroda Şemsi İnkaya'nın canlandırdığı Ali ve kendi ismiyle oynayan Nüket Egeli'nin karakterleri apartmandan çıkıp çıkıp Adile teyzenin evine uğrar. Onunla iki lafın belini kırarlar. Sanki çok elzemmiş gibi seyirciye Adile Naşit'in önemini anlatmaya soyunurlar. Öyle ya da böyle bir dünya içinde meleğimizi yani Adile teyzeyi özel kılmaya çalışan Alev Akarar bu anları boğucu replikleriyle zedeliyor. Büyük hata. Gelelim apartmanın içine. Akarar'ın kamerası apartman sakinleri içinde en çok Sadık'ın evine giriyor. Şener Şen oynuyor bu rolü. İsteksizce oynadığı her halinden belli sanki. Sadık, eşi Ayşe yani Ayşen Gruda ile didişir de didişir. Aralarında harikulade kimya olan ikilinin bu filmde de belli oranda uyumlu olduğunu söylesek de anlamsız. Enstantanelerin içinde debelendikleri açık ve nettir. Skeç mantığına başvurulmuştur. Ama elde hiçbir şey yokken skeç renksiz gelir bizlere. Filme zerre hizmet etmeyen ve seyirciye Şener Şen komedisi pompalayan anlayışın duvara çarptığını gönül rahatlığı ifade edebilirim. Bir parantez açalım. Şener Şen bu filmi Çiçek Abbas ile aynı yıl çevirmiştir. Ve iki filmde de saçları siyah boyanmıştır. Parantezi açmayı değdi mi? Artık size bırakıyorum. Karar sizin. Akakar'ın kamerası Sadıkların evinden çıkıp Hulusi Bey'in evine giriyor. Hulusi Kentmen de kızını oynayan Nüket Egeli gibi kendi ismiyle oynamış ve bir tiyatro rejisörüne hayat vermiş. Kızıyla zaman zaman provaları yapıyor. Neyse ki bu evdeki karakterler senaryodaki bir cümleye katkı yapıyor. Bu nedenle provalara şahit oluyoruz. O cümleyi burada yazmak doğru değil. Hulusi Bey aynı zamanda apartman yöneticisi. Ayrıca Bizimkiler, Yalçın Gelençe, Erkavim Yıldırım bin dokuz yüz seksen sekiz ve iki bin iki yıllarındaki Bizimkiler dizisine atıftır. Dizisindeki Sabri Bey gibi hızlıca hiddetleniyor. Haldun Ergüvenç dublajı da sağ olsun hiddetlenmenin gücünü arttırıyor. İçim kan ağlayarak söylemeliyim ki apartmanın diğer sakinleri Sadık Bey ve Hulusi Bey gibi iz bırakmıyor. Söz gelimi, Kekeme Halit Akçatepe kolaycılığına kaçan zihniyetin tercihi.
Burada bir kişiyi dışarıda tutuyor ve alkışlar eşliğinde sahneye almak istiyorum. O kişi Şemsi İnkaya, Ali. Adile Naşit'i saymazsak filmin en iyi çizilen karakteri. Gerek arabesk parçalara atfettiği değer, gerek apartmandakilere kafa tutan haliyle senaryonun içindeki hiç sırıtmayan bir karakter. İzlediğinizde farklı farklı hissiyatlara kapılıp çoğunlukla hoşnut kalmayacağınız başka başka sahnelerle, örneğin koşu sahnesi, kalorifer sahnesi, cenaze sahnesi gibi sahneler. Bezeli Adile Teyze, başka rejisörün ellerinde ayakları yere basan senaryoyla uslup tutturabilecekken sadece kadro hatırına izlenen bir film oluyor. Rejisör vurgusunu özellikle yapıyorum. Semih Evin, Hulki Saner, Natuk Baytan gibi mahir isimlerle çalışan Alev Akarar bin dokuz yüz yetmiş birde başladığı rejisörlük kariyerine tutunamamış. Öyle ki Adile Teyze'den önce birkaç erotik film çekmiş. Erotik film çeken insan böyle film çekmeye nasıl cüret eder diyecek kadar Yeşilçam'ı bilmiyor değilim. bin dokuz yüz yetmişli yılların ikinci yarısı ülke için olduğu gibi Türk sineması için de sancılıydı aslında. Ve bu bundan da sayısız insan nasibini aldı. İyi ki Yeşilçam'dan bir Adile Naşit geçmiş. Yıllar geçse de unutulmayacak bir sanatçı. Bir başka bölümümüzde, bir başka hikayeyle, bir başka anlatımla görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.